Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Bugün bu videomuzda BIBI ile oynayacağız. Herkesi sopalayacağız. Çok eğlenceli karakter, siz de bunu göreceksiniz zaten. Bu arada unutmadan kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz daha fazla bekletmeden hadi videoya geçelim. Eskiler bu haritayı bilir arkadaşlar. Bu harita eskilerin haritası. Ya biraz sıkıntılı harita ama ortada iki tane yük var. Hemen ortaya gideyim, şu ikisini alayım bari de. Adamlar neden sağda solda onları alana kadar ben şu iki tanesini alayım. Ya genelde 4, 5, 6, 7 tane çıkıyor buradan da. Bu sefer nedense az çıkmış. Hemen şöyle iki yükümüzü alalım. Yukarıdan devam edeceğim. Aşağıda Jackie var. Orada bana mı geleceksin? Bana gelmezsin be. Piper burada AFK mı diyecektim de yok. Bizim büyücü reis burada. Sana geleceğim ama. Yani sana gelirsem yani kaçışın yok. Ya sen sürekli vurup vurup duracaksın. Oo, B burada. B çok sıkıntı. O adam bana vurursa çok büyük sıkıntı. Ya yukarıda adam var. İlla bana mı vuracaksın yani? Tekrar bir ortadan bir yukarı gideceğim arkadaşlar. Yukarıda kim var? Bir onunla kapışıyor. Sıkıntı yok. Ben bir şöyle şurada bir bekleyeyim de. Emz yukarıda. O tahminen aşağıdakini atak yapacak. Hata yapmasını bekliyorum. Bu taraf burada Max var. Max geliyor buraya. Max bana geldi mi? Gelmedi. Şu B'ye bir vuracağım. Tamam, çok güzel. B'yi kestik. 3 yük olduk. Max bana mı oynayacaksın? Öyle bir hata yapmazsın bence. Ben sana şöyle bir vurayım arkadaşım. Sana şöyle bir ulti, sen bir öl bakayım. Çok güzel. 4 yük olduk. Emz bana geliyor. Bana gelmese bir şey fark etmeyecek. O Jackie. Hemen seni şöyle ittireyim o tarafa doğru. Kes onu, çok güzel ama ben ölür müyüm? Ölmedim. Güzel. Güzel. Emz bana geliyor. Bana gelmem bir şey fark ettirmez yani. Yani gelsen de tabii yakın karakter olduğun için aşağıda da Carl var. Onu aşağı atmaya çalışacağım tabii. Atabilirse ki değmedi. Yani dua etsin ki değmedi. Ha, değse çok iyi olurdu da. O yakınlaştırmayacak da. Ortada bir kişinin olduğunu biliyorum ama kimin olduğunu bilmiyorum. Ha, hadi gel artık sen de orada. Öleceksin orada ya. Sanki vurabileceksin yani. Sen vuracaksın, ben geriye kaçacağım. Sana yaklaşamam ki yani, yaklaşabilsem. Arkadaş kafayı taktı bana. Ortada bir kişinin olması lazım. Dediğim gibi ortada bir kişi var. O oraya bombasını attı. Bu oyun sıkıntılı. Tamam, Carl içeri girecek. Ben de arkalarından gireceğim. Gel bakalım Carl. Şöyle bir koyayım. Bir sopayla iş bitiririm. Bir sopayla iş bitiririm. Çok güzel oynadık. Bekledim. En sonunda kafasına şaplığa bir vurdum. Tamamdır. Birinciyiz. Devam arkadaşlar. BIBI ile 500-600 kupa kadar kasmayı düşünüyorum. BIBI ile kafalara sopa vurmaya tam gaz devam.
Ortada 3 yük var. Şu hemen şu yükü alacağım. Jackie orada, sıkıntı yok. Hemen şu ilk yükü alayım. Ondan sonra arkadakine mi gitsem? Arkadakini alayım ya. Ortadakini tahminen kimse almaz diyecektim ki bak oraya gittiler. İyi Allah'tan oraya gitmemişim. Hemen şunu da alayım. Şöyle bir 1600 vuruyor ikinci yükte. Zaten yükü bir süre kastıktan sonra çok fazla bir hasar almaya başlıyor. Ya ultisini çok seviyorum. Top böyle aralara sıkıştığı zaman çok seri hasar verebiliyor. Tabi bu da çok kolay adam kesmenize yardımcı oluyor. Dynamike bana mı gelecek? O iki Dynamike karşı karşıya. Çok güzel. Gel buraya. Çok güzel. Sen öleceksin ama. Çok güzel. 8 bit. Şeylerin çok teşekkür ederim. Attın her şeyini. Sen şöyle bir Jackie'ye bir git canım. Tamam sen bir geber. Tamam Jackie sakin ol. Ya resmen Jackie'ye var ya al dedim şunu öldür dedim ya. Vallahi billahi. Bir tur ortaya gitsem aslında güzel olur. Ortada bir tur bir duracağım. Diğer arkadaş yukarıda aslında. Onu yukarıdan kıstırabilirim. Burada da Mr. P var. Mr. P gel bakalım. 0 yüküm var. Hani bir nebze biraz alman sıkıntı, haberin olsun. Vuruyorum da ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Orada da Brock var. Bana mı oynayacaksın? Hepiniz bana oynayın, tamam mı? Hepiniz. Hepiniz bana oynayın. Sizin ikiniz kesersem çok çok ama çok güzel olur. Sana şöyle ben bir vurayım ama değmedi. Sıkıntı yok. Jackie geliyor. Sen öleceksin ama ya. Jackie bana mı geliyorsun? Yani o kadar adam var, bana mı geliyorsun kardeşim? Sen şöyle bir uzaklaş bakayım benden. Sen şöyle bir uzaklaş, benim canımı sıkma. Bak kafayı taktı bana. Sana tekrar şöyle bir vuracağım. Tamam tekrar gitsen bir. Gel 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 gel. Gel. Tekrar bir git. Ya onu atmam bir şey değiştirmeyecek arkadaş. Şöyle bir ulti atayım. 3000 canı kaldı. Brock tahminen bana mı oynayacak? Ben şöyle aşağıdan üste girmeye çalışacağım. Tabii Jackie sıkıntı yok ya. Jackie'yi Brock'un üstüne atarsam Brock onu keserse benim kesme ihtimalim yüksek. Derken kesti ama seni ben ortaya yaklaştırmıyorum. Sen şöyle bir gider misin? Tekrar doluyor. Tekrar doluyor. Gel tekrar. Tekrar gel. Çok güzel. Biraz daha dolu. Hadi hadi bir daha vuracağım. Şöyle bir vurdum. Bir ulti. Ama yok, adam 19 yük kastı. Benimle beraber 10 oldu. Şahsen güzel bir video oldu. Kaldığımız yerden devam. Takım girdik arkadaşlar. Ben Bibi aldım. Hüsnü bir aldı. Hemen şöyle yükümüzü alalım. Hemen şöyle bir yük. Hemen soldakini alacağız. Onunla beraber iki köşelerden beşlerden toplayarak 3-4 yaparız. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Ya bu harita hani yakın karakterlere göre biraz sıkıntı. Tabii hızlı mı hızlı karakter. Yani önceden bu kadar hızlı değildi. Şey geldi zaten, bu karaktere yenilenme geldi bildiğiniz üzere. Hani hızlanmaya başladı. Bir takım gitti güzel. Sana oradan aslında ben dur bekle, ben şuradan geleyim. Onun ultisi de yakınına girdiğiniz zaman 500-500 vuruyor. Sıkıntı. Oh maşallah, bir tane burada var, bir tane orada var. Bu ne böyle ya?
Vallahi rastgele vuruyor ya. Denk gelirse de denk gelmiyor. O cin geldi. Seni şöyle ben bir uzaklaştırayım. Hüsnü'nün ölmesi kötü oldu. Hepsi bana vuruyor. Ben şöyle bir şuraya bir uzaklaşacağım 2 saniye. Seni şöyle keser miyim? Seni kestim. Çok güzel oldu bu. Hemen şöyle 7 yük olduk. Frank keser miyim? Aslında zorlamanın bir manası yok mu? Aslında var. O maşallah. Jackie'lere bak, Jackie'lere. Maşallah kaç kaç üstünü kaç, hiç zorlama. Gel ortaya, gel ortaya. Seni şöyle ben sana şöyle vurayım. 2.5K vuruyor. Şöyle bir ultim atacağım sana. 1700 girdi. Olsun, sıkıntı yok. Bak yanıma gelsen sıkıntı olmayacak ha. Keseriz onu. Tamam şunu uzaklaştırayım. Gel gel keseriz onu gel. Gel, onu kesmemiz lazım gel. Sen vur onu oradan, vur onu oradan. Ben şöyle sana bir of tek yedi be, tek yedi be. Hemen şunu da keselim de aradan çıksın. O 9 yük olmuşum ben. Şu an hasarım aşırı derece fazla. Burada bir kişi var mı? O nişancı karakter sıkıntı abi. Burada çok sıkıntı. Yukarıdan Jackie var. Cin'le Frank var. Onlar bize vurursa sıkıntı da. Onlar öldü. Şu Frank'i kesmem lazım ya. Frank kesersem iyi olur da onun içinde bekliyor tahminen. İşte girmemiz lazım yoksa çok büyük sıkıntıya gireceğiz. Bak adam orada bekliyor. Şimdi ben şunu bir uzaklaştırayım. Tamam sen bir... Nasıl ölmedin? Senin ölmen lazım. Nasıl ölmedin ya? Hesaplaşma Frank'in vurduğu diyemedi. Çok güzel. İşte üstüne uzaktan vursan. Ben şöyle bir ulti attım. Oo, ben öldüm. Ben öldüm. Beni kestiler. Hadi kesersin. Hadi onu da kesersin. Ah be. Orada ultiye yakalanmam çok kötü oldu benim için. Ama sıkıntı yok. Yine ikinci olduk. 7 aldık. Kaldığımız yerden devam. Takım girdik gene. O güzel. Hemen 2 ile başladık. Hemen bunları alalım. Hemen kes bunu. Kes bunu. Kes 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 kes. Hemen 2 yük. Güzel. Güzel. Şu yukarıda da yanlış görmediysem bir tane gördüm ama. Almışlar galiba. 8 bit var burada. 8 bit Poco, El Primo. Gel aşağıdan gel. Aşağı gel, aşağı gel. Kaçış yönlerine doğru gel. Kaçış yönlerine doğru. Bizim büyücü burada. Mr. P ile bombacı burada. Oo buralar karıştı ya buralar. Carl birini kesti mi kesemedi. Mr. P sıkıntı. O Carl'la Poco'yu almam lazım ama nasıl alacağım? Gel sıkıntı yok. Gel gel biraz şeye katalım gel. Kutu kasalım. Onlar şimdi orada kapışacak. Şu bizim üçüncü. Yük ne var mı başka yük? Başka yük yukarıda gördüm dördüncüsünü. Bekle onu alıp geleceğim hemen. Ya büyük büyüktür arkadaşlar. Ölmem sonuçta yani. Yani 6000 can var. Tamam güzel 4 oldu. Ama maşallah 4000 can gitti. Başka var mı? Hala 4 takım var. O Mr. P'ler burada sıkıştırmaya çalışıyor bizi. Sıkı. Bombacı mülayim de burada. Poco da geldi. Aslında ne yapacağız burada? Çok merak konusu. Bunlar da öyle bir yere kurmuş ki nasıl bir şöyle bir size vuracağım. O tamam birini kestim güzel. Birini kestim ama 8 bit birini kesti mi kesti. Üstünü al yükleri, yükleri al çok güzel. Çok çok kıyak bir maç geçiyor ya cidden. Hani herkes bir arada ona vuruyor, ona vuruyor, ona vuruyor. Üstüne bir tur pusacaklar ve beni bekleyecek mecbur. Çünkü daha 3 takım var. Arkadaşlarını bekliyorlar zaten kendileri de. Üstüne bir tur kaç bir tur. Tamam sıkıntı yok. Doğdum ben, doğdum ben. Gel dayı gel. Tamam atsın ya sıkıntı yok. Etkisizim şu an.
Ama tabii devam önemli. Gel bir tur gidelim yanlarına. Gel gel Mr. P. Tamam, Carl kaçtı, güzel. Diğer nerede? Diğer büyücü de oraya kaçmış. Bombacı buraya bombalayıp bombalayıp duracak tahminen. Ya şunun şeye geliyor. Şimdi başlayacağım senin penguenine ya. O bombacı da oradan bizi bombalıyor. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu an. Buradan çıkmamız lazım. Çık üstüne buradan çık. Çık, sağ sol yaparak çıkacağım. Başka çaresi yok yani. Hepsi çünkü bizi oynuyor. Tamam sen kal orada, ben kendimi göstereyim. Sıkıntı yok. Ama oraya bomba atarsa sıkıntı. Hani o adamın oraya bomba atmaması lazım. Bu ikisi kapışıyor mu? Tamam kapışsınlar, sıkıntı yok. Adam biliyor orada benim orada olduğumu. Sürekli oraya oynayacak. Alan gittikçe daralıyor. Tabii şu an biz yakın karakter olduğum için bir nebze iyi getirtmem yani onları buraya. Hani onlar buraya geldi yan gidecek. Hesaplaşmaya kaldı. Sen şöyle bir git, güle güle. Bay bay. <laughs> Kafasına şapla vurduğum gibi atarım. Affetmem. Güzel güzel video oldu.